Abi 500 milyon diyorsun millete.
Kral 500 var, 1000 var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bugün bak, bugün gençleri sevindireceğiz. Buradaki gençlere o kavunu keseceksin, dağıtacaksın.
Buradakilere mi kral?
Aynen.
Evet.
Bugün kandil kanki.
O zaman kandiliniz öncelikle mübarek olsun.
Diyeceğiz, sen bize bir kıyak geçeceksin.
Mübarek olsun canım.
Senin de kandilin mübarek olsun.
Sağ ol kral.
Nasıl kavunların nasıl? Nerenin kavunu bu?
Kral bu Manisa Kırkaç adına Urfa diyoruz. Kesmece şeker. Bunu abi, bunu var ya tarlada bu büyürken buna doğal organik nefisli okunmuş sularla abi baktılar.
Allah Allah.
Tabi Adıyaman menzil Allah yolu.
Şu şifayı görüyor musun ya?
Şifa.
Abi romatizmaya, diş ağrısına, baş ağrısına, kırığına, çıkığına diyoruz abi.
Harbi şifa.
Biz öyle pasafisodan burada satmıyoruz yani.
Tamam bize en okunmuşundan ver bari.
Bunu aldım. Fakir misin? Zengin olursun Allah'ın izniyle. Abi kuturun musun? Fişek.
Kalkarsın. Fişek.
Fişek ya. Binlik var, 500 var abi.
Kısmet açıyor he.
Bir var, 500 var.
Sen bize binlikten ver kanki ama binliği bir şeyler yap ya.
Madem kandil dedim bugün.
Aynen.
Sana 400. 100 lira da ben koyacağım. Sana dedim ama. Madem kandil. Yesin çoluk çocuk.
Kes baba. Kesmece. Akide şekeri değil mi bu?
Ama önce bir kes, bir tadına bir bakalım.
Abi bak. Akide şekeri, fare şeker tatlısı. Lokum helva. Cevizli kadayıf değil, kadayıflı ceviz diyoruz abi.
Kes abi bir bakalım.
Adamın kes şeklini görüyor musun ya?
Of.
Öh.
Suya bak be.
Bol sulu diye satıyoruz. Çeşme. Çeşme abi. Çeşmeye doyamazsan.
Dur ben tadına bakacağım. Sen tadını biliyorsun zaten.
<laughs>
Dur abi şöyle içeri doğru.
Sen tadını biliyor musun? Bana ufak verdi o gün.
Allah Allah. Tadı güzelmiş lan.
Ben biliyorum hacı. Ben biliyorum. Bana düşen pay bu kadar yani. Her seferinde bu kadar bak.
<laughs> Gerisini de çocuklara dağıtalım.
Evet.
Sana zahmet bir bölebilirsen. Gençler kandiliniz mübarek olsun hepinizin.
Kandiliniz mübarek olsun beyler.
Senin de kandilin mübarek olsun abi.
Eyvallah abi.
Orta Doğu ve Balkanların en iyi kavunu. Harbi söylüyorum. Patatesçi kavun ye.
Kavun göm kardeşim.
He? Kavun mükemmeldi ya. <laughs> Ne oldu? Siktir, anahtarımı aldı.
Kral parayı alabilir miyim? Şakasız yani, kandil dedin kral, bak çarpılırsın, yürüyemezsin boyuna. Ulan bu kötülükler önüne çıkar var ya, motorunun tekeri patlar.
Oğlum vermem lazım vallahi.
Kazaya taklaya belaya gelirsin. Kafana var ya kavun yer, rüyalarına kavun girer, kavunla boğulur ölürsün anasını satayım.
Adamın bedduasına kalsa gene çarpılacağız ya.
<laughs>
200 de senden alayım kral.
Bunlara.
Kral teşekkür ederim, Allah belanızı versin.
Cal ya cal. Ağzından burnundan gelsin, tamam mı? Ağzından burnundan gelsin.
Adamın kavunu senin değil ki.
Ben satın aldım şimdi onu. Ağzından burnundan gelsin, oldu mu şimdi?
Bugün kandildi kral.
Senin burnundan gelecek onu.
Neyse helal olsun. Sen yine kandili kullanıyorsun.
Abi bize
Tamam ver şimdi 200'ü. <laughs>